Kaça çıktık ya?
Ben de seni böyle şaşırtmak istedim. <laughs> Bu aracın sahibi çok titiz bir insan. Bak burada hesabı böyle ödüyorsun hacı. Ceza yedim abi, yalan yok. Ama alışamadım yani.
Abi airbag açılamaz bile. Ben airbag'im zaten, anladın mı yani?
Abi. Makineye de ilk startı vereceğiz bugün. Evet arkadaşlar, merhaba. Biliyorsunuz ki Dubai'de bir dükkan projem, yani bir servis projem vardı. Ve projelerimden birisi şuydu. Her zaman küçük bir Maslak Atatürk Otosanayi kurma hayalimiz vardı. Ama bunun yanı sıra birçok yerlere de gittik. Amerika, İngiltere, İspanya, İtalya gibi. Doğru lokasyon olarak burayı seçtik ve yaklaşık bir seneden beri buranın projesiyle uğraşıyorum. Artık bitme kıvamına geldi ve burada çok ilginç arabalar var. Gördüğünüz gibi burada bir tane yedi altmış V on iki bir aslan makine var. Şu an motor yapılıyor. Bu arabanın problemi neydi? Dubai'deki biliyorsunuz çok şiddetli bir yağmur oldu ve sel oldu. Bu arabada sel mağduru bir araba, yürürken suyu çekiyor motora. Şimdi komple temizlikleri yapıldı. Oradan baktığınızda arkadaşlar üç tane piston kolu göreceksiniz. Yeni. Bu kolları değiştirip aynı şekilde sıkma momentleri vesaire vesaire bunlara uyarak tekrardan makinemizi toplayıp arabanın üstüne koyacağız. Bir tane aradan aldık ki bunu görebilirsiniz diye. Şuraya bakın arkadaşlar. Şuraya bakın. Şurada S vermiş. Bu daha eğri. Burada daha fazla S var. Normalde böyle dümdüz olması lazım. Bu bile arabada marş yaptığında tır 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 böyle bir kafa sallanması yapar. Şuradaki detaya ne diyorsun? Millet karbon disk bulamıyor. Biz karbon diski Dubai'de duvara asıyoruz. Şurada da güzel bir V sekiz M üç emme manifoldu. Burada bir tane Honda'mız var. Çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın arabası. Normalde çok böyle girdiğimiz araba mı derseniz çok girdiğimiz arabalar değil. Ama gurbetteyiz. Kendisi de Türk arkadaşımız olduğu için ne yapalım, yapmayalım mı? Yapacağız mecbur. Burada bir tane Ferrari dört yüz elli sekizimiz var. Zaten çok aşina olduğumuz için buradaki işlemlerini çok hızlı yapıyoruz ve müşterilerimiz bununla şaşırıyor. Yaptığımız işle işe ne kadar hakim olduğumuzu aslında görüyorlar. Bu aracın sahibi çok titiz bir insan ve her şeyi çok soruyor. Ama biz bu arkadaşı daha önce şaşırttığımız için bir takım konularda, mesela bagajı çok sert kapanıyor. Bir tane modül almıştı, akü modülü hızlı bir şekilde takıldı. Normalde bir gün iki gün falan demişler. Biz totalde yarım saat bir saatte işini çözdük. Orada mesela wow falan oldu böyle. Ondan sonra bütün herkese söylemeye başladı. İşte böyle bir garaj var. Çok da arkadaşı geliyor yani.
Burada bir tane eskalademiz var. Burak kardeşim topladı bunu. Bu da yine sel mağduru. Burada birçok araba bu arada sel mağduru. Son kalanlar çoğu servisin yapamadığı, çözemediği ya da masrafı çok bunun girme dediği arabaları biz ayaklandırıyoruz şu an. Bu da yine aynı şekilde arkadaşlar, bu taraftan S vermiş. Hatta bunun bir pistonu daha var. Kırık, ortadan kırılmış. Motoru topladığımız için tabii ki içini gösteremiyorum size. Makineye de ilk startı vereceğiz bugün. Bir yarım saat, bir saate kadar ilk startı vereceğiz. Onu da göreceğiz. Nasıl sağlıklı çalıştığını. Sor.
Selde nasıl yamuluyor bunlar? Yani su içine girince bunlar yamuluyor mu?
Şimdi nasıl oluyor biliyor musun Uğurcuğum?
Nasıl oluyor?
Bu hava filtresi. Bu araba buraya kadar suya giriyor. Buradan suyu çektiğinde havanın geçeceği yerde su olacağı için su da emme manifoldundan, emme manifoldundan da silindir kapaklarının içinden subapları açtığı zaman son suyu içeriye alıyor. Üst ölü noktaya çıkarken suyu patlatamıyor. Yanıcı madde değil, bir şey değil. Orada sıkışıyor. Bu sefer sıkıştığında ne oluyor? Motor dönmek istiyor. Öbür taraf, öbür pistonlar bastırıyor. Vurduğunda bir el kolunun zayıf noktasından tık diye yiyor. Eğdiği zaman da bu sefer ne oluyor? Araba pat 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 ya da hiç çalışmıyor. O şekilde kalıyor. Bunun olayı bu. Devir daimi kilitlemiş mesela arabanın. Dönmüyor bile. Sensörleri, yağ pompası, kırık pistonumuz bu. Bu araba bayağı bir su aldığı için artık motorun içerisinde çeviremeyip kırıyor. Buna da yine üç piston değişti. Yağ pompası, ön kapak, arka kapak, bloğun ortasındaki solenoid valve'ler. Amerikancı arkadaşlar zaten görünce tanır bunu. Silindir kapak contaları, ön devir daim, termostat komple değişiyor. Gördüğünüz gibi bu bile dönmüyor. Bir saat sonra falan marşa basarız. Sesini duyacağız arabanın. Burada yine çok yakışıklı bir arabamız var. G altmış üç. Bu araba da bize bakım için geldi. Bakım ve fren, disk, balata vesaire. Geldiği yer Abu Dhabi. Türk bir firma Abu Dhabi'de kiralama hizmeti veriyorlar. üç yüz yetmiş tane arabaları var. üç yüz yetmiş arabası da artık bize geliyor. Bizlere emanet. Az önceki motoru toplanan yedi altmışımız bu. Bunu tabii böyle tekerlekli sandalyeye <laughs> koymuş gibi gözüküyoruz ama jantlar boyaya girdi. Bu sehpada istediğimiz yere çevirebiliyoruz. Motor olmadığı için gayet hafif ama içi falan bayağı bir dolu araba. Yani bunu da muhtemelen bu hafta motorunun üstüne koyarız, sesini duyarız. Evet arkadaşlar, başka kapıdan başka kapıya geçiyorum. Burası da inşaatı yaparken karşıda bir dükkan boşaldı. Dedik ki burayı da alalım. Burada ne yaptık mesela? Boya ve kaporta karşı tarafı düşünüyordum ama metrekare dar olunca mecburen boyayı buraya taşıdım, kaportayı da arkaya taşıdım. O tarafı da komple şeffaf kaplama, araç kaplama, detaylı temizlik vesaire işlerini, yani daha temiz, daha niş işleri o tarafta yapacağız. Gördüğünüz üzere zaten altı tane kutucuk var. altı tane araba alabiliyoruz. Daha hala inşaat halinde burası. Burası kaporta bölümü. Kayhan Usta'yı diğer videolardan zaten tanıyorsunuzdur. Kayhan Ustam. Buraya yine bir liftimiz var. Yukarısı depo. Burada bakalım kim var. Selamünaleyküm.
<laughs> Evet arkadaşlar, Sinan Usta'yı tanıyorsunuzdur. Branding, arabalarımızı koruyan, tozdan, buzdan.
Şu an biraz boyacıyım ama. <laughs> Yapıyoruz abi.
Benim bile boyalanma şeyim geldi yani. Böyle bir yatayım diyorum kendimi diyorum hemen boya yapayım falan. Bir takım şeyler çok kolay olmuyor. Gördüğünüz gibi emek veriyoruz, harcıyoruz, yapıyoruz. Bu emeklerin karşılığını da almak için buradayız. Şimdi Sinan bizle beraber, beraber yapacağız bu işi. Kendi yerimizi yaptık. Bu taraf depomuz, bu tarafımız da komple Sinan'ın bölümü. Burada da neler yapıyoruz Sinan?
Araç koruma ölçüleri yapıyoruz abi bildiğiniz üzere. İç mekan, dış mekan, silüet brandlar yapıyoruz. Onları Dubai'de bir üst kademeye taşıyacağız inşallah sizinle beraber abi.
İşimiz bittikten sonra, burayı hazır ettikten sonra tabii ki Sinan'la burada çayımızı kahvemizi içerken bunların sohbetini muhabbetini yapacağız. Teşekkürler. Klima bağlantılarımız, kablolarımız burada hazır. Kompresör yeri bağlanacak yer orası. Ama bu kompresörü kullanmayacağız. Bu çünkü çok eski bir kompresör. Burası kaporta bölümümüz, burası boya bölümümüz. Ama ilerleyen zamanlarda tabii ki burası da değişecek. Burası mesela komple Kaya Usta'ya bırakacağız. A'dan Z'ye full kaporta olacak. Normalde arkadaşlar boya kaporta tarafı burasıydı. Ama burası bize yetmedi ve karşı tarafı boş görünce hemen orayı da kiraladık ve kendi dizaynımızı yaptık. Hakan ustamız yine Maslak'tan tanıdığınız gibi canım abim benle beraber yaptığı işleri zaten tartışılmaz. Kalem gibi çıkartır. Hakan Usta ne yapıyor diye bir soralım. Birazcık Hakan abi anlatsın. Hakan abi ne yapıyorsun şu an? Mesela niye siyah bir şey sürüyorsun?
Daha önce boyanmış bu kapı. Dubai'deki yapılan işçilik sıfır olduğu için komple dalga. Yeni baştan bir daha macunluyoruz. Bu tozu sürmemin sebebi de takoz yaptığımız zaman hataları görmek için.
Hataları daha rahat görmek.
Tabii.
Yani takoz dediğimiz arkadaşlar zımpara. Yani bu aralarda kalanları göreceğiz. Onu gördüğümüz noktayı da macunla toparlayacağız.
Çamurlukları gösterebiliriz.
Şu çamurluk mesela çok kötüydü. Acayip bir işçilik vardı. Toparlandı ama astarlıyken daha da belli olur. Burada çünkü kordonlar dediğimiz, bakın burada böyle bir yatık var. Burada böyle bir yatık var. Burada kordonun aşağısı var. Çamurluk kordonu var. Bunların hiçbirisi mesela arabada baktığın zaman hat diyoruz ya, hani genel hatları çok düzgün olması lazım diyoruz ya. Burada aslında Hakan Usta bu hatları çıkartmaya çalışıyor. Ki araba böyle pasta cilası olduğunda, detaylı temizliği olduğunda böyle bakarsın, kahveni alırsın bir içersin ya. Hani o hatları görmen lazım abi. Burada çoğu arabada şu hatlar belirgin değil. Çünkü üst üste o kadar çok boya atıyorlar ki, o kadar çok macun sürüyorlar ki. Tamam bizde de macun işi var ama bunlar çok böyle yoğun bir macun değil. Sıyırma macunlarla yapılan işlemler diyebilirim. Burası da bizim yemekhanemiz. Türk olduğumuz için Türk yemekleri yiyoruz. Yani farklı farklı çeşitlerde yemekler de var da onları yemeyiz tabii ki.
Barış Bey nereye?
Yakışıklı olmaya gidiyoruz. <laughs> Hadi bakalım. Jumeirah tarafına geçiyoruz. Bu araç da buraya geldiğimizde bizim ayağımızı yerden kessin diye aldığımız bir araç. Aldığımız bir araba. Motosiklet fiyatını alıyorsun zaten bunu. Günlük işini görüyor. Sonuçta burada A noktasından B noktasına gitmekte bir para olduğu için bir tane de süper bir arabam var. Dubai'de tekim bu arada. Dubai gibi bir yerde beş yirmi dizel aldım. Şimdi Jumeirah tarafına gidiyoruz. Kuaförümüz var. Oraya geçiyoruz. Sağ taraf mesela rentekarcı. Birazdan Şeyh Said Caddesi'ne bağlanacağız. Orada daha fazla kaliteli, düzgün arabalar göreceğiz. Burada driftçi arkadaşlar var. Nissan iki yüz S X'ler falanlar filanlar, üç yüz elli Z'ler. Burada çok yakında bir pist var. Bir akşam piste gidip gazlayacağız olur. Ferrari'si de var, M beşi de var, M üçü de var. Keyifli bir video gelir bize de. Sağ taraf full araba markaları. Galericilerin olduğu cadde. Burası çok meşhur bir cadde. Şeyh Said Caddesi diye geçiyor. McLaren'ın mesela bayisi. İçeride çok güzel modelleri var. Buraları gezebiliriz. Burada en önemlisi trafik kurallarına uyman lazım abi. Ben buraya geldim. Rahat bir on beş bin dirhemlik para harcamışımdır abi. Trafik cezası yani. Yani yüz elli bin lira falan para yapıyor. Ceza yedim abi, yalan yok. Ama alışamadım yani. Ha, şu an sorsan o cezaları yedikten sonra alışıyorsun abi. <laughs> Burada ben genelde Yandex'i kullanıyorum. seksen kilometreye kadar çıkabilirsin diyor. Kameraları gösteriyor. Oraya geldiğimde biraz daha yavaşlıyorum. Buna dikkat ederek gidiyorum artık. Bu arada şöyle bir şey var. seksen yazıyor ya. Artı yirmi toleransı var bunun. sekseni yüz olarak düşünebilirsin. yüz ile gideceğin yerde yüz yirmi ile gidebilirsin. Onu da test ettim birebir. Acaba kaç kilometre ceza yiyoruz? iki üç tane de öyle yemişliğim var. Test ederken. <laughs> Bu arada burada çok şey araba görüyorsun ha. Tamponuna bant çekmişler. Akıllı vidalar, inşaat teli. Evet abi, araba almak çok basit. Ama o aldığın arabayı burada yürütmen para tutuyor abi. Servis tarafı. Abi mesela geçenlerde bir arkadaşım bir araba aldı. Araba mesela yirmi bin dirhem. Abi arabaya bir ekspertiz yaptık. otuz beş bin dirhem. İster istemez diyorsun ki ulan yirmi dirheme araba aldık, otuz beş bin masrafı çıktı. Burada da o pahalı kalıyor mesela. Ha, parça tarafına bakarsan Türkiye ile burayı kıyasladığında evet Türkiye'de parça pahalı ama burada o kadar pahalı değil. Enteresan durumlar oluyor abi. Yani dengeleyemiyorsun.
İşte herkesin böyle bir berberi olması lazım arkadaşlar. Hoş bulduk. Geliyorum baba. Burada otopark birazcık dert. Selamun aleyküm. Hayırlı işler. Hoş bulduk. Çekimlere de başladık. O yüzden yakışıklı çıkmamız lazım. Sanla Kadir Alkan'a da selam söyleyelim buradan da. <laughs> Kızmasınlar sonra bana. Buradaki berberim Orhan abi, yapacak bir şey yok. Berber muhabbetleri vardır ya hep. Başka yere tıraş olur da bir sokak arkadan gider görmesin diye benim berber. Orhan baba hep şey derler ya, berberler sırdaş gibidir. Koltuğa oturdun mu bütün her şeyi öğrenir. Bu gerçek mi ya?
Abi şimdi o berberin samimiyetine bağlı. Müşteri eğer o berberin samimiyetine güveniyorsa evde konuşamadığı, eşiyle konuşamadığı, dostuyla konuşamadığı şeyiyle gelip burada konuşuyor yani.
Değil mi? Koltuk birazcık sırdaş oluyor yani.
Aynen. Evet, aynen. Her şeyi.
O yüzden diyorlar ya, haberleri ya berberden alacaksın ya da tamirciden. Bende de oluyor çünkü, anladın mı o olay?
Dubai'deki bütün gündemi takip ediyoruz biz.
<laughs> Ne olup ne bitmiş her şeyi haberimiz oluyor.
Ne oldu? Kim gelmiş, kim gitmiş?
Orhan da mesleğinde çok eski bu arada. Hataylı kendisi. Burada yerini yapmış, sistemini oturtturmuş, çoğu insanı tanıyor. Çoğu kişiye de yardımcı da oluyor. Yol gösterdiği kişiler de oluyor.
İlk Dubai'ye geldiğimde çok bu kadar Türk yoktu. Türk gördüğümüzde böyle acayip mutlu olurduk falan.
Mutlu oluyorduk.
Şimdi bu son zamanlarda Türkiye'den gelen çok. Bir gün yürüyüşe çıktık. on metre gidiyorum. Bir bakıyorum oradan İbrahim Tatlıses çalıyor. Biraz daha gidiyorum, orada kestaneci var, gel gel diyor.
Mesela kaç senedir bu yoğunluk arttı, buraya talep arttı?
Abi koronadan sonra.
Senin mesela burada gördüğün insanlar buraya neden geliyor? Tamam, ilk hedef para kazanmak ama burada mesela para kazanmaya gelip dükkan kapatıp giden gördün mü mesela?
Genelde Türkler buraya ilk önce tatile geliyor. Buradaki ortamı seviyorlar. En başta güven. Güven için geliyor. Ondan sonra bakıyorlar vergi olayı daha az. Eğitim biraz daha, eğitim sistemi biraz daha kaliteli.
Sistemin biraz üst düzey. Bizim çocuklar da zaten burada okuyorlar.
Daha kaliteli. Hem İngilizce öğreniyorlar hem bir yandan da Arapça da öğreniyorlar.
Burada geçim, hayat şartları birazcık değişik arkadaşlar.
Bir de şeyi istemiyor Dubai. Berbersin, Türkiye'de çıraklığını yapmışsın, eğitimini almışsın. Ama nasıl eğitim almışsın? İşte berbere gitmişsin, almışsın. Burası öyle kabul etmiyor. Buraya gelip berber sen diyor, belgelerini, sertifikanı, belgeli bir şekilde diyor bana getireceksin, ben bakacağım diyor.
Ha.
Evet gerçekten bu işin ehlisin, gelip çalışabilirsin. Sanayide çalıştım, kebapçıyım. Dubai'ye gelip işte kebapçı yapamazsın. Onun bir süreci var, arıyorlar seni, belgene bakıyorlar, önce bir eğitime sokuyorlar, test ediyorlar falan. Evet sen bu işin ehlisin, gelip çalışabilirsin. O yüzden de bir artı Dubai.
Doğru.
Evet.
Ya her şeyi kısacası sorguluyorlar. Bu işin gerçekten ustası mısın?
Ah. Aynen.
Ustasıysan belgen nerede? Ustalık belgen nerede? Çıraklık belgen, kalfalık belgen, bunları istiyorlar. Belirli bir aşamayı geçtikten sonra zaten Dubai'de bir şeyleri yapabilirsiniz arkadaşlar.
Tabii.
Nasıl? Parlamış mıyız?
Vallahi parlamışsın.
Bak burada hesabı böyle ödüyorsun hacı. Hesabı ödedik, bitti.
Güzel.
Teşekkür ederim. Ayağına sağlık. Hoş geldiniz.
Tamam, görüşürüz. Kolay gelsin. Hayırlı işler. Parladığımıza göre şimdi gidiyoruz dükkana. Dükkanda sürpriz bir misafirimiz var. Bakalım kim bekliyor bizi. Belki bir yerden kart çıkartabilir, uzatabilir falan.
Abi Dubai'yi gece mi seviyorsun, gündüz mü?
Dubai'de her türlü yaşanıyor ya. Gecesi farklı, gündüzü farklı abi. Ama ben <laughs> gündüz yaşamayı tercih ediyorum.
Ben mesela gecesini daha çok sevdim. Hava daha serin oluyor gece.
O zaman ben seni gece bırakayım kardeşim. Arabayı da sana vereyim. Sen kendin burada geceyi yaşa.
Beni o toplara sokmayın abi. <laughs> Gece gezintisine çıkmak istiyorsan çık. Çalıştırsana. Parmağını koydun mu ucuna?
Emiş değişiyor mu?
Aynen.
Emiş geldi mi?
Şu an emiyor.
Şu an durdu.
Gitti.
Evet. Tak şimdi hortumu yerine. Emiş ama çok zayıf geliyor. Takımhaneye bir gidelim. Takımhanede Serkan Usta ne yapıyor? Selamünaleyküm. Ana kepler nasıl sıkılıyor bir gösterelim. Newton'u, kaç Newton sıkacağını, kaç derece sıkacağını hepsi burada belli. Newton'u buradan ayarlıyorsun. Bu da derecemiz. Bunu da sabitliyorsun. Takıyorsun, hop doksan derece, altmış derece, otuz derece döndüğünü görüyorsun. Sıfıra getirip sıkıyoruz.
Sabitliyoruz.
Sabitledik.
yüz on derece.
Yani şuraya kadar gelmen gerekiyor. Gel baba. Gel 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 gel. Tamam, bu kadar. Sistem bu arkadaşlar. Sağlamasını yapıp hem dereceyle hem tork metre ile işi bitirmiş oluyoruz. Kolay gelsin Serkan Usta.
Diyetisyenime selamlar olsun. Bir arkadaşımın bir lafı var. Bir McLaren alacak paran olmadığı zaman dedi oraya sığıp sığmadığın önemli değil dedi. Ama McLaren alacak parayı kazandıktan sonra dedi ona sığmak isteyeceksin dedi. Ve diyet yapacaksın dedi. Ben de şu an tam olarak o duruma geldim. Daha diyete başlamadan bir denemek istiyorum hani. <laughs> Diyet boşuna yapmayayım diye, anladın mı? Sığıyorsam eğer alacağım, sığmıyorsam alamayacağım. Yapacak bir şey yok. Evet, taktiği aldık.
Evet. Evet. İşte bu.
Şu an böyle şey gibi hissediyorum kendimi. Oyuncak arabanın içindeymiş gibi. Çok küçük ya bana göre şu an. Abi airbag açılamaz bile. Ben airbag'im zaten, anladın mı yani? Abi. Hiçbir şey göremiyorum abi, biliyor musun? Sol taraf komple kilit şu an.
Hazırım.
Bak şimdi. Karo sekiz. Şimdi şöyle bir olay var. Bazı insanlar diyor ki çift kart var, üç kart var, dört kart var, bilmem ne bilmem ne var. Tamam mı? Karo sekizi iki elimizde parmağımızla alıyormuş gibi yapsak. Tabii sadece. Kart şu an orada bu arada. Yani yukarıda karo sekiz ya da aşağıda karo sekiz yok. Öyle zannediyorsan yani, yani fiziki olarak da yok. Yukarıda mesela sinek sekizli var. Sen o kart üstüne koyduğun zaman ben hiçbir şey yapmasam da o kart gerçekten orada. Kendin bakabilirsin. Yani bunu ben sana ispatlayabilirim.
Ya hadi git ya.
Çünkü herkes satış yapabilir, sunum yapabilir.
Şimdi o, o- olay şimdi başlıyor bak.
Yaptığın şeyi ispatlamak başka bir olaydır abi. Sen bana bu McLaren sıfırdan yüze kadar beş saniyede gidiyor diyebilirsin. Ama ben oraya bindirip sıfırdan yüze beş saniyede çıkardığın zaman benim reaksiyonum bambaşka olur. Değil mi?
Doğru.
O yüzden ben de sana Karo sekizi gösteriyorum. Büküyorum gözünün önünde ispatlayabilmem için bu arada söylediklerimi. Şu an çünkü sen de nerede olduğunu görüyorsun. Doğru mu? Biliyorsun. Tam olarak üstünü kapattım. Hatta bakalım bak yukarıdaki kart da sinek ikili bu arada yani. Senin kartın değil. Aldım şuradan kartı, tamam mı?
Evet abi.
Yukarı koydum.
Tek bükük kart abi. Başka yok zaten. Ve görüyorsun. Ispatı burada ya.
Abi şu arabaya binsene, bir tur atalım gel. Sen öyle akıl alınmaz gel.
Abi ben bir daha ona nasıl bineceğim?
Ben, ben seni o arabaya, ben seni bindireceğim abi.
Abi.
Hiç problem yok.
Üç kere ölümden döndüm yani. Hızdan falan hoşlanmam. Birisi hız yaptı mı ben direkt şey yaparım yani.
Sadece burası ya. Sessiz, sakin. Bu saat.
Tamam. Şimdi ben yine böyle koyacağım. Sen rastgele dur de abi.
Dur.
Burada. Bak. Bunların hepsinde dur diyebilirdin, değil mi? Ya da burada dur diyebilirdin. Sen ama burada dur demeye karar verdin, değil mi? Yani ben daha önceden nerede dur diyeceğini bilme ihtimalim yok. Karo iki böyle koydum abi. Telefonu üstüne kapattım. Buradan selfie modunu açtım. Kamera yalan söylemez. Yukarıda olan her şeyi dört K görüyoruz. Yine kapatalım. Yine karıştıralım. Yine dur de.
Dur.
Yine burada dur diyebilirdim. Burada dur dedin. Doğru mu?
Evet.
Şimdi dur dediğin yerdeki kart da Joker çıktı hatta bak. Normal bir iskambil de değil. Bak Joker. Şöyle tutar mısın Joker'i abi? Sadece Joker'le o yükseklikte kal, kameraya doğru git, olur mu? O kart sanki abi telefonun altındaydı ama bir bakar mısın telefonun altında sen daha Joker'e dur demeden oraya koyduğum karo iki ne olmuş acaba?
Orada da Joker çıkarsa var ya.
<laughs>
Düz yolla gazlayacağım o kadar.
Arkadaşlar görüyorsunuz araba kadar boyumuz var zaten. Cüssemiz ve kilomuz arabayla neredeyse birebir aynı.
Hazır mıyız?
Hazırız abi. Evet. Sıfırdan yüze diyorsun ha?
Hazır mıyız abi?
Hazırız abi. Evet. Kaça çıktık ya?
Anlık yüz sekseni gördük abi.
Ha?
Anlık yüz sekseni gördük.
yüz seksen mi? Abi iki yüz metre geldik, ne diyorsun? Ne ara çıktık oraya? Abo bu ne? Şimdi başlıyoruz. Sadece <laughs> ben hayatımda böyle bir şey yaşamadım.
Gördün mü kaç gördüğümüzü?
<laughs> Ben böyle zayıflarım ha. <laughs> Of abi mekanik garaja geri geldik.
Güzel, eğlenceli oldu ha. Reis'im.
Öf yani. Oh my god.
Ben de seni böyle şaşırtmak <laughs> istedim.
<laughs> Abi benim şu an ellerim böyle titir titir titriyor var ya. Hala o adrenalin içindeyim. Abi o iki yüz sa- iki, kaç saniyede o? Kaça çıktık biz abi?
Yani anlık böyle yüz sekseni gördük, indik hemen.
Böyle bir şey olabilir mi? Abi yok böyle bir şey.
Vay be abi. Ne günde ha?
Vallahi Uğur'cum yorulduk. Bizim işimiz böyle. Birazcık koşuşturmaca, birazcık iş, birazcık insan ilişkileri. Gördüğün gibi saat kırk sekiz eve giriyoruz. Sabah da tekrardan altıda kalkıp tekrardan işimize koşturuyoruz. Koşturmamız da lazım. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Yorgunluktan ölüyorum ama sizin için her şey değer. İyi akşamlar arkadaşlar.
Abi iyi geceler, görüşürüz.